Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi iki Cuma günündeyiz. Cümleten hayırlı cumalar olsun. Evet, bugün e, hava köyümüzde çok güzel, açık. Şöyle göstereyim. Güneş de muhteşem fakat kar çok fazla görüldüğü gibi. Buraya zorla geldik. Alıp yerine çıktık bugün. Evet arkadaşlar, damlardaki kar boyutu bu kadar. Ee, çok fazla kar var. Yürümekte de bayağı bir e, zorlandık Erhan'la. Görüldüğü gibi her yer kar dolu. <coughs> Kanka, Gülüş bacının oradan gidelim mi?
Tamam.
Daha kestirme eski yol da var bak. Biz yapmıştık. Evet arkadaşlar, şu an e, Ağıtlıgil'in rahmetlik Nesve Bacı ve rahmetlik Ahmet Dayıgil'in evin oradayız. E, kar çok fazla. Tabi e, buraya gelene kadar bayağı bir e, zor süreç geçirdik. Görüldüğü gibi yazın bu ağaçlar normalde tepemizde kalıyor. Şu an ağaçların üzerinden yürüyoruz. Ee, o kadar ki maşallah bereket yağdı köyümüze. Zaten siz de kamerada mutlaka görüyorsunuz. Damdaki çatılardaki karları görüyorsunuz. Ne kadar olduğunu. Evet, şurada giderken batıp kalmıştım. Ee, bayağı bir zorlandık arkadaşlar. Ortamakla e, zaten full kar dolu. Bu Sığır Yolu mahallesinde de görüldüğü gibi bu tarafa hiç iz geçmemiş. Çünkü giden yok, kediler hariç. Şöyle göstereyim. Az önce Bekir abiyle konuştuk. Bekir abi evde olmasına rağmen bizden aşağıda kalıyordu arkadaşlar. Yani o kadar ki maşallah bu sene köyümüze güzel kar yağdı. Bugün de güneş çok etkili ve muhteşem bir güneş var. Hani e, insanı terletiyor, öyle söyleyeyim. Soğuk da yok, sert bir hava da yok.
Evet, burada e, Bastamgil'in evi var. Görüldüğü gibi duvar e, bu kadar açık değildi. Bu kardan sonra e, bayağı bir açılmış. E, bu sene büyük bir ihtimal birçok ev e, bu kardan dolayı zarar görecek. E, eski ve toprak evler özellikle. Çünkü damında yaklaşık bir bir buçuk metre kar olan evler var. Yani tabii onları küremek de mesele. Çünkü e, yıkılma ihtimali olduğu için. Evet, görüldüğü gibi evin damındaki kar e, buradan ne kadar az görünse de minimum bir buçuk metre arkadaşlar. Evet, burada görüldüğü gibi kapının yarısı dolmuş. E, rahmetli Hasan abigilin, İmamgil'in e, evi orası. Dünkü videoda görmüşsünüzdür mutlaka. Çok e, şiddetli bir tipi vardı. Ve karşı meşe, pardon karşı meşe değil. Ve Gaklık tarafında, düklerin orada e, birçok yerde toprak alan görünüyor. <coughs> Kanka gelmişken Gülüş Bacı'ya sor. Bir eksiği falan var mı? Alak. Tamam. Ben video çekeyim. Aha. Bir de buradan aşağı. Ha, neyse yol varmış. Evet, size şu an köye ne kadar kar yağdığını net olarak buradan göstereyim. Rahmetlik Yusuf Dayımgil'in evinin damı. Ve nereden baksanız benim boyumdan uzun. Sen çek oraya, sen geç. Heh. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi çok fazla kar var. Gülüş Bacı'nın sobası da yanıyor. Erhan kardeşimle beraber e, bir tur attık köyün içinde. Kontrol amaçlı. Evet, şu dağlar az bir şey de olsa kameradan belli oluyor arkadaşlar. E, böyle tipi nasıl yaptığı ve muhteşem bir görüntüsü var şu an. Yani belki kameradan net görünmüyor olabilir ama harika bir görüntüsü var.
Kanka ilerleyeyim. Duman gel oğlum. Evet, buralardan aslında yürümek pek sağlıklı değil. Çünkü e, bu Mevlüt Daimgil'in evinin bu duvarı içerik iç kısımdan çok tehlikeli bir durumda. Yani ayağınızı ayakkabıyla duvarın arasına soktuğunuzda aya, ayak net olarak giriyor, yıkıl, yıkılmak üzere. Burada da tabi bak uçta ağaç bir kırılma olmuş Yusuf Daimgil'in evinde ama dimdik ayakta duruyor maşallah. Evet, yol olan yerlerden daha önce e, kullanılmış olan alanlarda yürümek çok daha kolay. Fakat e, daha önce yol gitmemiş yerlerde yürümek neredeyse imkansız ve çok zor. Çünkü bastığınızda e, belimize kadar, yani bacağımız kaybolacak kadar e, kara batıyoruz. O kadar ki fazla bir kar var köyümüzde arkadaşlar. Evet, burada ağaçlar da bayağı bir kardan etkilenmiş. Görüldüğü gibi şu alt kısımda. Şöyle göstereyim. Şurası arkadaşlar. Yerle bir olmuş ağaç kardan dolayı. Tabii kuşlar civil civil ötüyor. Kuş sesi hariç hiçbir şey yok şu an itibariyle. Evet. Şöyle ilerleyelim. Duman ağaçlar değmesin oğlum sana. Gel. Bak. Evet, Nazife Taştan Çeşmesi'ne geldik. Nazife Taştan Çeşmesi de bayağı bir e, dolmuş durumda. Tabii şöyle o taraflara hiç geçilmiyor zaten. Çok fazla kar var çünkü. Olduğumuz yerde e, sekiyoruz. İlerleyemiyoruz maalesef.
Tabi dere yatağını görmek imkansız. Arkadaşlar çok kar var burada da. Şöyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Tekrar hayırlı cumalar olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.